Sen babandan mahrum kalma diye geldim bu eve. Bir bebeği babasından ayırmamak için diğer evladını elinden aldım babanın. Çok geç kaldım gerçeği söylemek için.
Gelin dizisinin yeni bölümünde Hançer'in üzerine yapışan yanlış anlaşılmalar zinciri kırılmak bilmiyor. Herkesin gözünde hala kötü ve çıkarcı biri olarak görülmeye devam etmesi izleyiciye de büyük bir haksızlık hissi yaşatıyor. Melih'le olan evliliğinin bir formaliteden ibaret olduğunu kimsenin bilmemesi ve Cihan'la aynı evden ayrıldıkları anda herkes tarafından görülmeleri Hançer'in zaten sarsılmış olan itibarını daha da zedeledi. Bu görüntülerin ardından artık sadece kalpler değil, akıllar da karıştı. Bir yandan bakım evindeki sırlar, diğer yandan Metin'in gizemli geçmişi. Tüm bu bilinmeyenler başta Sinem olmak üzere herkesin dikkatini çekmeye başladı. Çok yakında gerçeklerin üzerindeki perde aralanacak gibi duruyor. Ama asıl merak edilen konu şu: Sinem'in kalbi kimi seçecek? Melih mi, Metin mi? Bu aşk üçgeni yalnızca bir duygusal tercih meselesi değil. Aynı zamanda ahlaki değerler, sadakat ve güven sınavı. İzleyici, Sinem'in güçlü ve doğru olanı seçeceğine inanıyor. Çünkü geldiğimiz bu noktada sadece aşk değil, karakterlerin itibarı da büyük bir sınavdan geçiyor. Eğer Melih, Metin karşısında sağlam bir duruş sergileyebilirse, Sinem'in onunla bir gelecek kurması daha gerçekçi olacak gibi görünüyor. Ama bu hikayede her an her şey değişebilir. Metin'in gizemi, Sinem'in kalbi ve Hançer'in gerçeği. Bu bölümde her şey çok daha karmaşık ama bir o kadar da heyecan verici hale geliyor. Sizce Sinem'in tercihi kimden yana olacak? Yorumlarda buluşalım. Analiz videomuzun sonuna geldik. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.